Devam. Ne yapıyorsunuz oğlum? Sıkıntılı mısınız? Değmeden ilerleyek ki. Birileri hayvan gibi bağırıyor, hadi bakalım. Biz de bağıralım bari. Tamam, bu kadar şeye. Bu kadar yani. Yavaş olmak. Yavaş. Ama biraz hızlanalım, hakikaten güzel olur. Baksana abi, adam bizden daha hızlı ilerledi. Hop. Hı mı? Abi aman yarabbi. <clears throat> Hadi bir tane daha. O kadar şey yap.
We have taken objective Butter.
Hala buraya kadar gelebildim. İlginç.
We have taken objective Charlie.
Ha, gerçekten inanılmaz bir kafa. Özür dilerim.
We are losing objective Charlie.
Çık hele ya.
We have lost objective Butter.
Hadi bakalım.
Çok az. Şu şeyden de bir geçebilsem. Ya oğlum. Saçmalama ya. Adam burada şey oynuyor ya. Sniper oynuyor. Kafaya bak abi. Sniper oynanacak yer var. Bura oynanmayacak yer ama.
We are losing objective Charlie.
Kardeş kendini farklı bir noktada sandı herhalde. Ya bir sal ya. Yani adam ya bir de ekstradan yakından vurduğum halde niye vurmuyor ben onu anlamadım. Asıl yani yakından çok iyi vurması lazım ama. Değişik çalışıyor bu model avcı. Abi bu ne ya? Şşş. Ne var? Kral ya ilerle ya da izin ver ki geçe. Oy belim belim. Ya abi bak. Sabır.
Hani Modern Avcı buranın kralıdır ha bu arada. Yani açık ara. Ulan oynayasım kaçtı sanki. Aşırı sevdiğim bir oyun ha. Yani bayağı çok severim yani bu oyunu.
A flame trooper kit is available near your location.
Lan oğlum. Bir çekili vurayım. Çekileyim lan. Lan çık çık ama bak bana denk geldi.
We are losing objective Charlie.
Bana denk geldi. Hadi oğlum ya, çok az kille gidiyoruz ya. Hiç iyi değil. Emir gelme, Emir içeri girme. Tamam Emir içeri girme.
We have lost objective Charlie.
Ulan insan bir seker ya. Allah'ım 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 Allah'ım. Çekil, orada şey var. Mayın kurmuş şerefsiz.
We have taken objective Butter.
Ulan gerimden gelme ya. Ya hiç mi arkamızı kollayan kimse yok ya? Ya şu arkayı kollayacak adam sayısı hiç mi yok? Hiç mi yok? Ya şu arkayı kollayın ya. Ya nasıl bir insan evladısınız oğlum? Ya hiç kimse niye oynamıyor ya şu oyunu? Sen ne yapıyorsun ya burada? Bu nasıl bir zihniyet ya? Adam arkayı kollamıyor ya. Şu adamı almıyorsunuz ya. Oynamak istemiyorsunuz. Bildiğin oynamak istemiyorlar ya. Bu nasıl bir zihniyet ya?
Bu nedir ya? Ya az oyun oynayın ya. Abi bir vur lan. Ye lan. Ya abi. Hiç kimse yani yanlış anlaşılmasın ama şu tabloya bakar mısın ya? Ya en azından şu tablodan iyidir ya. Bence o tablodan çok çok iyidir yani. Şey, bu tablo var ya, şey, şu tablo var ya. Kötü ya. Şuraya bak, adamlar en azından uğraşmış ya. Bir çaba vermek için elinden geleni yapmışlar ya. Siz nasıl bir zihniyeti bozuksunuz abicim ya? Ben anlamıyorum abi ya. Gerçekten anlamıyorum ya. Ya abi. Gel. Oyna ya. Gel oyna ya. Gel oyna ya. Bu nasıl bir zihniyeti bozukluk arkadaş? Böyle bir zihniyeti bozukluk gördün mü ya hayatında? Adam oynamak istemiyor sanki ya. Bir dakika, gözünüz biraz kör olmuş olabilir. Benim de oldu ama kusura bakmayın, özür dilerim. Çık çık. Ya sabır selamet ya. Ya sabır. Çıksana oğlum, bir çık ya, oyna ya da çık ya. Ya arkadaş ya 37 ne ya, yakın yakın ya. Yok abi yok. Oyna cinsler dadanmış. Bayağı bir cinsler dadanmış. Bu kadar kötü oynayacaklarını hiç sanmam yani. Ya bunun gerçek oyunculara böyle oynayacağını sanmam ya. Cinsler dadanmış oyuna. Oynamıyorlar abi. Adamlar oynamıyor ya. Oynamıyor ya. Bildiğiniz oynamıyor ya. Oğlum var ya yani şunu güneşi nasıl yaptınız reis yani siz. Ne kadar parlak yaptınız yani ben anlamadım ki. Arkadan arkadan arkadan. Kusura bakmayın ya bu nedir? Yok ya yok var ha. Bizde de bir sıkıntı var. Okey ama bu kadar değil ya.
A flame trooper kit is available near your location.
Ne? Ya abi adam arkadan geliyor, şey yatıyor. Arkadan gelenler var mı? O arkada da varmış abi ben yani.
Yok ya, yok var ya. Yok. Ya abi. Koşma. Bak hani koşma. Şu süngüyü çıkaracağım ya. Zaten çok az daha nadir süngüyü kullanıyorum. Onda da arkadaş adama ya uçmuşum ya, uçmuşum ya.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Yok abi yok ya, gerçekten inanılmaz bir zihniyet ya. Korkuyor, ilerlemiyor. Ney? Al işte. Kaldır bari reis de oynayak. Oynayak dedik ya. Abi çok güzel ya. Gerçekten sıhhiyeciler görevini %100 iş şey yapıyor yani gerçekten. Çık hele çık, öleceğiz ya. Ya ya kardeşim yapma yapma.
We are losing objective butter.
Çok saçma bir maç dönüyor, farkında mısınız? 22'ye 17 ya. Küfür gibi bir kill. <laughs> Küfür gibi yani. Anam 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 anam. Ya abi. İçerideler. Ben hani ya ne diyeyim ya, oynayamıyoruz kardeşim, suç atmayalım boş yer. Ama şöyle bir öküz gibi kill yakalayabilsem en azından. Şuraya bak abi ya. Yanıcıya maruz kaldım yani ciye.
We have lost objective butter.
Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Hayır. 6. Mermi bitti mi? Biz de fasafiso yoluna gidiyoruz.
Şu 7. Ya abi bak şu 8 işte, 8 diyeceğim. Bir dur 8 diyeyim değil mi? Durmuyor yok. Neyse ben kendimi affettirdim. Takım kendini affettirmese de umurumda değil. Ben yapacağım görevi yaptım. Hadi oğlum şurada doğayım lütfen be. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Thanks bro ya. Thanks bro. Hızlıca doğmak istiyorum ya bir an önce. Çık çık. Ağzına sıçtım içerinin. Gaz bombası bir işe yaramıştır umarım. Takım arkadaşlarım açısından. Hayır hayır. Hayır hayır. Ya hayır ya şu şerefsiz var. Ulan sen var ya sen. Ulan ne şerefsiz. Ulan ne. Hadi be oğlum ya. Hadi be oğlum. Hadi bak daha çok maçımız var. Ne yapıyorsun sen? Ha ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ya abi oha ya, adam karanlıktan faydalanıyor ya.
We have taken objective Edward.
Bu video gider ya. Gider değil mi? Gider gider. Niye gitmesin ki? Yani şu Acemi Battlefield serisi diye başlattığım seride şunu söyleyebilirim ki gerçekten devam ediyor acemiliğimiz. Bazı konularda tabii çok şey değiliz ama hani biraz da takımım bana
We have lost objective Apples.
oğlum lan lan oğlum aa, aa, anam anam abi vuramadım adama. Kör oldum. Vuramıyorum adama. Ya adamlar var ya maçı öyle bir öyle bir aldılar ki yani. Ezici bir üstünlük ya adeta. Adeta biz sizi ezdik, siktirin gidin dediler yani. Diyorlar da.
We have an armored train en route.
Abi bizimkiler hiçbir şey yapamadı ya. Bir E'miz var, bir B'miz var. B. Böyle de geç yani.
We have taken objective Apples.
Aha da yedi.
Ya abi bak. Dengemi niye şaşırtıyorsun? Hı? Şerefsiz. İt kopak. Neyse bizimkiler bir şeyler yapabilse iyi olur. İyi olur da yok bu saatten sonra çok ezici üstünlük kurmamız gerekiyor.
Our armored train has arrived.
Çok aşırı bir ezici üstünlük kurmak gerekiyor. O da tabloda gördüğü kadar şu anlık biraz zor gibi ama trenimiz geliyor. Belki ondan faydalanabiliriz. Yani inşallah umudumuz o yönde. Çık kral, devam et. Devam et ya da çık. Devam et, devam et. Yürü yürü yürü. Hadi oğlum, hadi.
We have lost objective Butter.
Abi sen ya sen nasıl bir zihniyetsin ya? Ya abi ben ne bileyim onun normal adam olduğunu sandım ben ya. Normal adam olduğunu bilseydim yani. Ulan orası adam kaynıyor. Bizimkiler burada savaşıyor. Ben anlamadım ki bu nasıl iş. Ağzıma sıçtı, sağ ol ya. Allah razı olsun abi. Sıçtın ağzıma. Ne yapıyorsun oğlum?
We have taken objective Charlie.
Bana mı sıkacaksın? Amacın ne? Hadi oğlum. Yerdesiniz biliyorum.
We have taken objective Duff.
Ya abi bak. Ya ben şunu söyleyeceğim. Abi gerçekten bazen bok gibi çalışıyor ya. Ya gerçekten bazen o kadar BOK gibi çalışıyorsun ki. Yani böyle au! Bu nasıl çalışabilir diyorum. Diyebilirim yani. Ulan oğlum. Nasıl bir gaz bombası? Kim attı onu? Lan bu ne lan hala? Nasıl zihniyeti bozuk bir gaz bombası la?
We are losing objective Duff.
Bu böyle kalsın en azından. Böyle bir zihniyeti bozuk bomba görmedim ya.
We have taken objective Butter.
We have lost objective Charlie.
Az önce burada bir yerdeydi adam. Nereye kayboldu bir anda vız diye.
We have lost objective Duff.
Uçtu mu herif anasını satayım hızlıca. Hadi oğlum şunu 40 yapalım. Hadi de haydi.
We have lost objective Apples.
Nerede oğlum bu adamlar lan? Lane. Abi dolanıyoruz dolanıyoruz. Boş dolanıyoruz ha. Al işte.
We have taken objective Charlie.
Ya artık öl ya. De artık öl ya. Ya abi. Zihniyeti bozuk musunuz oğlum siz? <laughs> Bu ne saçma bir maç oldu. Yani benim için. Öyle bir şey oldu. Ya abi. Tamam çok güzel bak gerçekten oyun çok keyifli de yani bazen çok saçma vuruyor ya şu pompalı ya.
We have taken objective Apples.
Bazen var ya hiç pompalı oynamasam kafası olabiliyor ya insanda. Niye oynuyorum lan ben pompalıyı?
A flame trooper kit is available near your location.
Lan oğlum. Ya oğlum. Niye o gaz bombası oraya gitti ya? Neden ya? Ben nereye atmış olabilirim de yani görünmez bir yere mi değdi bu anasını satayım? Benim attığım noktaya gitmedi ya. Nasıl bir zihniyeti bozuksun ya? Aşağı gel de kriz geçirme işte. Çık ya çık. Ya. <laughs> Çıldıracağım. Gelir mi acaba ya? Ya abi gelmiyor ki. Ne medik geliyor ne bir şey geliyor. Ya ben sırf onun yüzünden ölüyorum ya. Var ya yarısını böyle oyunun yüzünden ölüyorum. Ya medik yok ya. Abi medik ya. Medik. Ne işe yarıyor lan medik? Ne işe yarıyor oğlum sen? Doğabilir miyim? Please help me guys. Ay sen gelene kadar ben senin kafana sıçayım ya. 7'de 48 oldu arkadaş ya. Harbiden. Hadi oğlum. 41 kere maşallah yapabilirsek. Çık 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 çık. Çık ya biraz korkmayın ya.
Hayır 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 hayır. Ulan senin kafana sıçayım, inşallah ölür ya. 41 kere maşallah değilse de 43 güzel bir rakam oldu. Böyle bir video oldu işte. Umarım seversiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.